Neşeli Bahar kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet Neşe.
Neşeli Bahar kanalına çok hoş geldiniz çocuklar. Bugün bir deney ya da bir el işi yapmayacağız arkadaşlar. Bugün babamın bize aldığı optik, optik illüzyonu yapacağız.
İllüzyon.
Bunu biz çok beğendik. Sizin de görmenizi istediğimiz için bunu paylaşmaya karar verdik.
Paylaşmaya karar verdik. Şöyle kağıtlardan oluşuyor. Şöyle bir asetatlı kağıt.
Böyle bir tane ateş paket, bir tane bazıları da değişik çıktılar.
Böyle değişik çıktılar var.
Evet arkadaşlar.
Şimdi al bakalım Bahar, başla. Tam üstüne koyayım kızım.
Evet. Evet, tam üstüne koymazsak olmaz arkadaşlar.
Bak şöyle düz. Heh. Evet, çekmeye başla. İleri ittir kızım şimdi.
Şimdi de
Gel bunu da deneyelim. Bak şimdi altındakine geç.
evet.
Hepsinde farklı bir görüntü var değil mi?
Evet arkadaşlar, hepsinde farklı bir tane.
Öf, nasıl dönüyor. Bu üç boyutlu gibi görünüyor. Bir daha geri getir.
Anne, Neşeli Bahar şu gözü Neşeli Bahar
Uhu.
Evet.
yapmıştık ya. Sen de öyle öyle oldu ya.
Hı hı, olsun.
Evet arkadaşlar.
Hadi bir tanesi de Neşe çeksin.
Şimdi bir tanesinde yeşiller seçelim. Anne.
Düz çek kızım.
Evet arkadaşlar, çok gerçekçi şeyler de var. İnanamıyorum ben böyle güzel şey. Bunlara ben inanamıyorum yani, öyle bir görünüyorlar ki.
Neşe dur ama itme.
İnanılmaz değil mi arkadaşlar? Öyle sanki gerçekten bir resim hareket ediyormuş gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar.
İllüzyon böyle bir şey değil mi? İllüzyon göz yanılgısı. Evet Bahar, devam et.
Evet. Tamam. Anne size de hangi gelindi? Aa, seyircimiz kustu diyelim.
Evet diyelim.
Hmm.
Evet arkadaşlar, ben bunu çok seviyorum.
Bu da üç boyutlu görünüyor.
Evet, ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Etrafı, etrafını
Ama bak düz tutmuyorsun bak. Düz tutmadığın için olduğundan daha farklı görünüyor şu anda. Dur bir dakika bırak. Hı.
bir anda Yusufçu'ya benzettim.
Hmm, olabilir.
Evet arkadaşlar, çok güzel değil mi?
Kağıtlar dönüyor düşünsene. Sanki içinde bir şey varmış gibi. İşte bu illüzyon, bu göz yanılgısı.
Evet, sanki resimler hareket ediyor gibi değil mi arkadaşlar?
Bu nasıl acaba? Siz yaptınız tabii bunları da ben bilmiyorum. Evet, hareket ettir kızım. Aa, değişikmiş. Şey gibi torna, yani şey, aman, frizenin ucu dönüyormuş gibi değil mi?
Hı hı.
Hani çirkin miyim?
Çok güzelsin.
Peki ya sonra çekin.
Hayır, orası da çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Burada ne olacak?
Bu da çok güzel. Bir tane.
Düz, o, düz durmuyor.
Burası.
Düzelt biraz. Düzelt, düzgün çıksın. Hı. Ah, sanki o ağzı açık da ona dökülüyormuş gibi bir şey. Şimdi ondan ona dökülüyor gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu daireyi deneyeceğiz. Bir gezegen gibi değil mi?
Bu.
Bence bir gezegen gibi görünüyor.
Hepsi farklı yönlerde dönüyormuş gibi görünüyor Bahar bu.
Ben de arkadaşlar. Arkadaşlar. Aslında aldım.
Evet Neşe, sen de yapmak ister misin?
Hı hı.
Hadi gel sen de bunu yap.
Evet arkadaşlar, çok eğlenceli değil mi?
Evet Neşe, oynat bakalım.
Oldu mu Neşe? Oynuyor mu sen, görüyor musun?
Hı hı.
<laughs>
Ama sen geliyor musun? Evet, o kadar güzel yapıyorsun.
Neşe, Neşe ne oluyor kızım? Ne dönüyor orada?
Ee,
Ne var orada, dönen bir şey yok. Ne oluyor da dönüyor?
nasıl dönüyor Neşe? Ee, ve bir böyle gibi.
Ne gibi?
Bir böyle.
Bilmiyorsun. <laughs> Seni yerim.
Abone olmayı unutmayın. Bu kadar bugünlük arkadaşlar. Neşeli Bahar kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet.
Tamam arkadaşlar. Bunların çıktılarını alabileceğiniz bir link var. E, açıklamalar kısmına yerleştireceğiz.
Hı hı.